Fırat Kalkanı Harekatı yüz altmış dokuzuncu gününe girdi. Harekat kapsamında dün gece en büyük taarruz gerçekleştirildi. Türk Özel Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu tarafından Aralık ayı başından bu yana kuşatma altında tutulan Elbap'ta kritik bir eşik aşıldı. Kuzey ve batı cephelerinden kuşatılan kente batıdan ilerleyen Türk Özel Kuvvetleri Elbap'ın merkezine kadar ulaştı. Gece saatlerinde kentin kalbinde sokak çatışmaları yaşandı. F on altılar ve insansız hava araçları da kara birliklerine destek sağladı. Çatışmalarda stratejik hastane bölgesi ve Akil Dağı Türk ordusunun denetimine geçti. Bölgede operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. Aralık ayı başından bu yana kuşatma altında tutulan Elbab, DAEŞ için hayati önemde. Elbap'ta savaştan önce altmış dört bin kişi yaşıyordu. Şu anda da DAEŞ on binlerce sivili canlı kalkan olarak rehin tutuyor. Terör örgütü karargahlarını sivil nüfusun yoğun olduğu mahalle içlerine kurmuş durumda bulunuyor. Öte yandan Suriye'nin Elbab bölgesindeki birliğimize sabah saatlerinde DAEŞ terör örgütü saldırı düzenledi. Çıkan çatışmalarda dört askerimiz şehit oldu, on üç askerimiz de yaralandı. Saldırının ardından DAEŞ terör örgütü unsurlarının bulunduğu bölgelerse karadan ve havadan ateş altına alındı.
خلال الأربع وعشرين ساعة الماضية.